Haftalık burç yorumlarımız on dört Aralık yirmi Aralık arası. Evet sevgili arkadaşlar, güneş tutulması ile ilgili biraz konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz güneş tutulmamız var on dört Aralık'ta gene ile birlikte Yay burcunda. E, bu bize değişimler getirecek. Çünkü Yay burcu biliyorsunuz enerjik bir burç, kendine özgü, özgürlükçü, kendi inançları olan, felsefe, filozofik tarafları olan, filozof e, gerçekten kendi içinde farklı bir e, rengi olan bir burç. Şimdi sevgili oğlakların on ikinci evinde gerçekleşecek olan bu güneş tutulmasının oğlaklara sağlayacağı avantajlar neler olacak? Çünkü oğlaklar kendi açılarından sıkı düşünen, her şeyi kendi kafasına göre yorumlayan, otokontrolleri çok kuvvetli, hiçbir konuda çok fazla taviz vermek istemeyen, sağlam basan, mantıklı, her yaptığı konuyu irdeleyen, karşısındaki kişiye çok kolay güvenmeyen, her konu üzerinde titizlikle duran ve her konuyu kendi kafasında ince detaylarda irdeleyen, zekice nokta atışlar yapan ama bunu çok çevresiyle paylaşmayan, kendi özü içinde yaşayan çok farklı bir insan. Şimdi durum böyle olunca oğlakların bilinçaltının değişmesi, beyin kodlarının, koordinatlarının şekil değiştirmesi çok kolay değil. Gerçekten çok kolay değil. Çünkü sevgili oğlaklar yaptığı her şeyin, yapacağı her şeyin planını önceden yapar ve değişimler karşısında bocalar. Şimdi ay tutulması ve güneş tutulması. Önce otuz Kasım'da altıncı evinde, sağlık ve çalışma evinde bir ay tutulması gerçekleştirdi İkizler Burcu'nda. Oğlağa İkizler çok uzak. Onun o değişken açı vermez, altıncı ev ama çok değişken ve akıllı olduğu için çevresini bu konuda çok iyi idare eder oğlaklar. Çevresindeki insanların zaaflarını, zayıflıklarını çok çabuk görer, görür ve kararlı bir şekilde nokta atışlar yapar. Şimdi on ikinci evi dediğimiz güneş tutulması on ikinci evde biraz tabii ki oğlakları zorlayacak. Ee, çok aktif düşünen oğlak, e, yay e, o on ikinci eve yerleşince e, oğlağın beynini değiştirmeye çalışacak. Beyin koordinatlarını ve beyninin düşünme gücünü ve daha farklı planlar yapmasını isteyecek. Halbuki oğlaklar bir yere sıkı sıkı sarıldığı zaman kopmazlar. Geleneksel bir yapıları vardır. on ikinci ev yay diyor ki artık sen böyle olmak olmayacaksın. Daha değişken olacaksın, daha hareketli olacaksın, planlarını çok hızlı bir şekilde değiştireceksin. Sen değiştirmiyorsan zaten biz güneş tutulmasıyla bunu halledeceğiz, sen hiç merak etme diyor.
Bu arada Oğlaklar Kova burcuna geçiyor Satürn'le Jüpiter, para evine geçiyor. Para evinde olması ve güneş tutulmasıyla çok güzel bir aksla, bir açıyla yansıması oğlakların işine yarayacak. Peki ne yapacak bu oğlaklar? Parayla ilgili yeni bir hayat görüşü içine girecekler. Paralarının değerleri değişecek. Yeni bir kazanç kapısı, daha böyle geniş kapsamlı, daha spektrumlu işlere yönelecekler. Kabuklarından sıyrılacaklar. Çok hızlı karar verecekler. Eski ağır kanlılıkları kalmayacak ya da çok içine kapanık bir tablo içinde çevresine görünmeyecek. Daha kendilerini rahatlatmış olacaklar. Çünkü üç senedir aşağı yukarı Satürn ile Plüton birlikte hareket etti. Son bir senedir Jüpiter de bu işin içine girerek ağırlaştırdı ve kimyasını bozdu oğlakların. Çok yoruldular. İlişkilerine bazıları kendilerini ifade edemediler. Biraz yüksek egolu davrandılar. Sert sorumluluklar aldılar. Zaman zaman bu sorumlulukların altında kendilerini ezildiler. Çevresine kendilerini yanlış ifade ettiler, somurttular, somurtkan adam oldular, somurtkan insan oldular. Bunlar onların çektikleri hani çile dediğimiz eskilerin deyimiyle çok büyük böyle dramatik olaylar yaşadılar ve kendilerine savaş verdiler. Artık bu savaştan galip çıkmanın ve çok daha rahatlamanın zamanı geldi. yirmi bir Aralık'tan sonra zaten oğlakların parasal konuları gündemde olacak ve güneş tutulmasının verdiği artıları da doğru bir şekilde hayatına geçirecek. Evet sevgili oğlaklara geçmiş olsun diyoruz. Her şey çok daha iyi olacak. Uzun olayların altından çok büyük yorgunlukla kalktınız. Artık bu yorgunluğun keyfini sürebilirsiniz. Enerjiniz de doğru alanda ilerliyor diyoruz ve bu hafta oğlakların güzel bir haftası. Hadi bakalım hep birlikte yaşayalım. Sevgiler diyoruz.